Barış abi.
Efendim canım.
Abi ben oynayamayacağım.
Neden lan? Adam olmayanlarla oynayamıyor musun?
Çünkü ondan değil abi. Benim ben seni ghostluyordum. Ghostladım da şansa aynı takıma da denk geldik ama benim cihazım olmadığı için oynayamayacağım ama böyle sırf sesini duymak için geldim.
Hareket edemiyor musun oğlum sen?
Abi eski bir laptopumuz vardı. Ona Game Lock'u yükledim. Misafir hesabından da zaten normalde de P U B G oynayamıyorum. Sırf senin için öyle yükledim girdim abi.
Misafir hesaptan nasıl bizim oyuna denk geldin lan sen? Ha doğru, oto doldur falan. Sen hiç hareket edemiyor musun ya?
Yok abi zaten çok kasıyor.
Şunu...
Sadece sesiniz bile çok tıkırdılı geliyor. Farem bile yok abi. Laptopun ön kısmıyla oynuyorum.
Nerelisin sen?
Bitlis abi, Bitlis değil mi?
Bitlis. Bizim adam oyuna bağlanamayacak herhalde. Oynayamayacağım dedi de. Giremiyor musun geri oyuna ya? Ha, gelmek üzereyim yanlış. Tamam. Faik gel bro. Faik Ferhat. Hazne'den aynen. Ha girdi.
Sesim geliyor mu abi?
Geliyor canım, geliyor.
Abicim senin hayranınım ya, nasıl denk geldi bilmiyorum ama yani şu laptopla bile seninle karşılaştığıma inanamıyorum.
<laughs> Ben de beğendim bu arada bu karşılaşma şekli. Kaç yaşındasın sen?
Abi bir şey diye on altı abi.
Sen mobilden oyun niye mi? Ha ben emülatörüm diye emülatörden ghostlamaya çalıştın. Okey okey okey.
Yok abi zaten normalde P U B G oynamıyorum zaten ben. Yani seni izleyerek oynamış kadar oluyoruz ama bir şey yok ki abi, nasıl oynayalım, cihaz yok.
Niye? Tamam, mobil mobilden oynamaya çalış.
Mobil yok işte abi, o sıkıntı. Telefon yok ki oynayalım. Telefon, tablet bir şey yok. Sadece bir laptop var, eski bir laptopumuz var. Onunla işte ona da yüklememiştim zaten çöker möker diye. Bugün bir şansımı denedim. üç dört sefer ghostladım olmadı. Dördüncüsüne de abi takım arkadaşı olarak denk geldik. Şu anda felç geçirmiş durumdayım.
<laughs> Ailen falan ne yapıyor senin? Ne işle uğraşıyorsun? Çalışıyor musun? Okuyor musun? Ne yapıyorsun?
Abi karantinada evde kaldık zaten. Bizim yirmi yaş altı yasaklama var ya. Annem ev hanımı zaten, babam da emekli abi.
Güzel güzel. Sen okulda okuyorsun ama değil mi?
Evet abi, meslek elektrik elektronik.
Güzel güzel. Meslek okulu iyidir. Ne diyecektim sana? Mantıken senin bir telefon numaran yok mu şu an ulaşabileceğimiz?
Benim telefonum numaram var ama abi şu anda ulaşamazsın. Çünkü telefon şu anda tuşlu ve şarjı yok.
Hmm.
Şarjda sabah takarım anca öyle.
Tamam, sabah açılır mı telefonun? Ya da yarın öğlen?
Açılır.
Ulaşabiliriz o zaman oradan sana.
Neden ki abi?
Tamam, sen bana bir saniye numaranı söylesene, ben senin sesini kapatıyorum, yayına giden sesini. Tamam, ne diyeceğim sana? Daha yani P U B G'yi neyle oynardın? Neyle oynan yani?
Abi internete gittiğimde sadece internette oynadım.
Sen, sen bilgisayardan mı oynardın?
Yok abi, internette gittim, internetten oynuyorum sadece.
Şimdi şey diyecektim sana. Yani sen telefon falan kullanmıyorsun. Mobil falan tablette oynamıyorsun değil mi?
Yok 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 abi.
Bilgisayarda oynayabilecek bir internetin falan var mı evde?
İnternet var abi, modem bağlı.
Modem bağlı yani.
Bir tane abime okuldan verilen bir tablet vermişler abi. Onunla canlı derslere falan girebiliyoruz. Onun için bir modemimiz var.
Ha ya evde sana bilgisayar atıyorum bir hediye etsek sen onunla gayet gidip oyn- oynayabilirsin yani.
Gerek yok ki abi.
Ya oğlum gerek olduğundan değil işte, rahat rahat oyna diye diyoruz sana.
Yok abi ya, valla gerek yok, teşekkür ederim. Senin benimle ilgilenmen bile benim için yeterli abi, sağ ol.
Tamam o zaman sana tablet hediye edelim ya da telefon hediye edelim.
Abi valla gerek yok, teşekkür ederim.
E bir şey hediye edelim oğlum sana. Oyna diye diyorum. Oynayalım yani. Biz bugün birinci olamadık çünkü seninle.
Abi canının sağlığı olsun abi, benim için yeter.
E birinci.
Zaten YouTube videolarını izleyince oyna, oynamış kadar oluyorum.
Tamam, en azından daha fazla izleyebilirsin.
Sen bilirsin abi. Ne diyeyim ki bilmiyorum ki ya.
Tamam, sen ne isten? Senin ne istediğin önemli. Benim bilmem değil.
Benim için hiçbir şey önemli değil abi. Sen nasıl istersen nasıl rahat gelirse öyle.
Tamam, ben o zaman başka oyunlarda oynarsın diye, madem internet kafeye de gidiyorsun, bilgisayar o zaman sana bir hediye edelim sana o zaman, tamam. Yarın ee, telefonunu kesinlikle açman lazım bu arada. Yani yarın öğlen ha, bizimkiler dener zaten, yani telefonun her türlü açılsın.
İnşallah abi.
Okey. Bir dakika.
Tamam abi.
Tamam, şey yapıyoruz o zaman. Sen o işini hallettiğinde yarın öğlene kadar telefonunu aç, şey yapalım.
Tamam abi.
Oynayalım. Aldığın ilk gün oynayalım. Okey mi?
Beraber mi abi?
Evet.
Tamam abi. Başım üstüne.
Bav diye bir win alacağız.
Tamam.
Tamam mı? Hadi.
Tamam abi.
Öptüm seni. Yarın telefonunu aç. Mutlaka unutma.
İyi akşamlar abi.
Tamam mı?
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var ki yepyeni bir manyak psychodelik bir pubg Mobile videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün çok sürpriz bir konukçuğumuz var. Bugün yanımda Faikçik var ama öncelikle şunları bir halletmem lazım Faik'le tabii bu videoya devam etmem için. Bir dakika kardeşim. Abi sen bu... Oğlum sen nasıl yemiyorsun lan bunları? Bırak onu, onu bırak. Onu bırak, onu bırak, onu bırak Sercan, onu bırak Sercan. Sercan ne aldın oradan? Ne aldın aslan parçası? Abi Discord'da bir sıkıntı var. Discord seslerini halledeceğim şimdi. Faikçik'le sizi tanıştıracağım. Kendisi artık aramıza gelebildi. Artık o kasan sisteminden kurtuldu ve gayet güzel bir şekilde, bir dakika abi araya kaçtı. Gayet artık düzgün bir sistemiyle oyun oynayabiliyor bizimle beraber ama. Of! Yeter ya. Ne oluyor lan? Abi bir dakika, şundan bir otomatik silah almam lazım. Çıldıracağım. Oğlum ver bana şu silahı. Ver bana şu silahı. Aa, gerçek adam var orada. Faik sesim geliyor. Faik, Faik. Faik sesim geliyor mu?
Ha, şimdi geldi abi. Ben hepsini
Şimdi mi geliyor? Okey. Faik karşımızda hemen bir adam var. Bekle. Gösterme.
Tamam abi.
Tamam mı? Ben yere bir shotgun attım. Bunu al en azından. Bekle abicim.
Aldım abi onu.
Şunu bir kızdırayım. Bak kilini çaldım ya Faik. Faik arkada adam var. Faik gerçek adam var.
Bir saniye abi, şuna bir bomba salayım.
Tamam, onu da aldık. Faik içeride mi daha adam?
Adam yo şey kulübenin arkasında abi.
Oo, başka adam daha bakıyor bize.
Abi onu öldürdüler.
Tamam. Hangi? Bunu öldürdüler mi? Ben de ilerideki adam, bunu öldüren adamlara vurdum.
Evet.
Faik devam. Arkadaşlar bu arada beğeneceklerinizi sakın esirgemeyin. Efsane bir oyun olacak ya, değil mi Faik? Ben başaracağımızı düşünüyorum bu oyunu.
Sen olduğun sürece sıkıntı yok abi.
Hayda, ben bir eridim arkadaşlar burada. Gel gel Faik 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 Faik. Faik. Ulan ne takılı bunda? Oğlum bunda ne takılı? altı x takılıymış, neyse. Yürü yürü.
Geliyorum abi pompalımla.
İçeride. Bir dakika.
Allah vuramadım.
Oğlum gidiyorduk ha. Faik Faik. Faik daha <laughs> Faik daha yeni P C'sine alışamadı galiba.
Dedim ben bir tane vurayım. Olmadı.
<laughs> Gidiyor daha fotoğraf. <laughs> Yemin ederim gidiyordu. Ama sen daha önceden oynuyor muydun şeyde? Ee, daha önce oynuyordun.
Oynuyordum abi, oynuyordum. Zaten elim oradan Çık. Ama öyle normal internet kafede falan.
Nerede oynuyordun ki? Ha gerçi internet kafede falan. Nice. Faik'cim ya ayıp değilse bir soru sormak istiyorum. Var mı bir canın?
Dur. Ee, beş tane şeyim var abi.
Tamam sen bas onları, senin canın çok az çünkü.
Mermi.
Faik giriyorlar.
Sen bas abi. Ben şurada bir cam basayım abi o zaman hemen.
Sen bas canını abi. Bas, halledecek. Arkadaşlar buradan çıkarsak gerçekten <laughs> yüz otuz bir bin beğeni cidden.
yüz otuz bir bin like.
Sen orada bir can... Abi bakıyorum can bulamıyorum. Aa şurada bir tane bot... Değil mi lan? Evet evet evet. Şurada bir tane bot yok muydu? Ekstra.
Abi
Tamam bekle. Gel benimle, gel gel gel. Sen arkama bakarak gel. Adam varsa direkt söyle, buz çekeceğim.
tamam abi.
Abi buradan kurtulmamız için dohların loot'u lazım bize. Allah aşkına lütfen bandaj falan kit falan olsun ya. Aha kit buldum, kit buldum, çok güzel. Mermi de buldum. Aa bak bak adamlar geliyor oradan, bekle. Gösterme. Hiç gösterme. Biliyorlar bizim burada olduğumuzu, tamam mı? Hiç gösterme abi.
Tamam abi.
Bırak. Ya onlar ya biz. İkimiz kaldık zaten.
Oo beni nasıl gördü?
Ee, ama Faik I say. Ben sana dedim. Faik bırak gelsinler. Faik sana kötü bir şey daha söyleyeyim mi?
Efendim abi.
on dokuza on üç ekle.
otuz bir mi ediyor abi?
otuz iki ediyor. Bir de çıkar diyecektim. otuz bir olacaktı işte. O kadar mermim var şu an.
Hiç toplamadım zaten.
Al sen bunu. M yediyi ver bana.
Ha tamam.
Şimdi oğlum bekle, sana bunun mermisini attım. Vurma vurma şunu.
Yok abi.
Öpücük atıyor bize. Bak bak bak.
<laughs>
Gördün mü bak şurada.
Gördüm abi.
Buz çekti direkt. Ben seni o buggy'yle kaçırmam buradan bu arada. Onu sana söyleyeyim abicim.
Abi geldiler.
Bekle.
Oo.
Gel buraya buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Tamam. Buraya gel buraya gel abim, buraya gel. Buraya gel. Gel buraya.
Yatalak oldu.
Lan bizim izleyeceğiniz elin adamlara saldırırsanıza. Bak ya. Kaldıramıyorum seni. Huh. Oğlum ne oyun dönüyor böyle ya? Anasını satayım.
Kullanırsın.
Yok yok var bende, var, her şey var bende. Buz at etrafında, buz buz. Abicim S L R var burada. Bokumuza yaramayacak. Dur P on sekiz C'yi alayım bari. Bakıyorlar bize, bakıyor. Gösterme gösterme kalk. Hadi be. Oğlum ne oldu buraya ya? Herkes buzda. dokuz mermi bu var. Alırım bunu. beş elli altı var mı? Aa bende de mermi varmış. Tamam güzel güzel. Önümüzdeler ha. Önümüzdeki buzlardalar. Abi bu ne? Buzlar. <laughs> Labirent yaptık. Lan kurtarın lan.
Abi geliyorlar. Zıplıyorlar abi. Hepsi zıplıyor. Aa bir tanesi ya bu yapmış eğim
Ya beni kaldır ya. Sıkma sıkma beni kaldır. Abicim geri zekalı mısınız siz ya? Neden vurdun sen beni?
Barış abi seni çok seviyorum abi.
Sen beni neden vurdun?
Abi vallahi kusura bakma bilmiyorduk. Abi yemin ediyorum.
Bilmiyor muydun?
Abi yemin ediyorum bilmiyorduk abi.
Oğlum adamın zıplıyor, ben de çıkıyorum.
Barış abi nice on milyonlar abi.
Abicim nice on milyonlara da yapmayın şöyle hareketleri ya. Adamın zıplıyor, çıkıyorum, gösteriyorum kendimi.
Ama abi.
Bav diye sıkıyorsun. At at bütün lootları atın bize.
Al al abi.
At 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 at.
Al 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 al.
Akıyor bu akşam maşallah.
Hop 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 hop.
Barış abi.
Sıkmayın siz. Adamlara sıkmayın siz sakın. Öleceğim öleceğim, alan geliyor.
Barış abi, abi Barış abi.
Kit verin. Alo.
Al abi, al, al abi.
Sen de bas, sen de bas, sen de bas, sen de bas.
Ulan adama kilitleyin lan.
Faik.
Abi beş elli altı, abi beş elli altı yok
Ama attım görüşürüz abi.
Tamam boş ver abicim beş elli altıyı gel.
mermi. Abi şurada, abi şurada.
Enemies ahead.
Arkadaşlar siz ölüyorsunuz. Sizi öpüyorum.
Abi.
Efendim abim? Lan oğlum ikisi de.
Milyonlara.
Yunus ve Dark. Öpüyorum abicim seni. Lan oğlum ne kadar değişik bir fight dönüyor. Ben Allah belasını vereyim. Gram hiçbir şey anlamadım Faik ya. Ne oldu lan? Herkes bizi oynadı.
<laughs> Bende sıfır leş var ama ben ne olduğunu hiç anlamadım.
Bende, bende on iki tane leş var düşün.
Alo.
Lan
Bir
Oo Barış abi.
bu kim?
abicim.
Abi ne yapıyorsun abi?
Bir tane adam var, sabahtandır seni izliyorum.
Abicim iyidir abicim. Ben var mı kitin bandajın herkes için?
Buyur abi. Buyur abi.
Sen aslansın, yürü yürü. Krallar.
Attım bir tane.
Oğlum ne oluyor ya? Lan ne oluyor? Arkadaşlar izninizle biz gidelim. Oyun sonuna kalırsanız görüşürüz, tamam mı?
Efendim.
Abi adam var.
Abi sen kralsın abi.
O da onların. Sen, sen, sen kralsın oğlum, ne ben kralı. Lan adam düştü lan. Lan adam düştü.
Barış abi.
Efendim.
Abi dikey tutamak attım, istiyor musun?
Sana da ben de bir kit attım. Diğer arkadaşlarına bir kit attım. Hadi öpüyorum.
Ey abi.
Bir tane de,
Kimseyi vurmayın ha.
Adam adam.
Oyun boyunca kimseyi vurmayın.
bir tane de buraya ben
Sen bırak, sal sal.
Tamam abi tamam.
Sen sal. Ben, ben size bir araç bulup yol...
Abi.
Oğlum ya. Oğlum nasıl bir oyun ya? Ben anlamıyorum. Biz ne yapıyoruz Faik ya?
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Faik sen bunu al. Ya dur. Atla. Lan araçtaki bandajın var mı? Bir tanesi gitsin o diğer adamı alsın. Hadi. Diğer adamı alın.
Allah belanı versin o. Barış abi görüşürüz.
Diğer ad...
Görüşürüz abi.
Görüşürüz, diğer adamı alın. Arkadaşlar bu teaming olmuyor.
Tamam.
Çünkü biz takımlaşıp bir adamı vurmuyoruz burada. Sadece alan içine sokuyorum. Yani çok daha şey yaptığım söylenemez. Benim canım çok hızlı gidiyor bu arada. Aracın götürdüğü yere kadar götüreceğim. Belki öldürmez beni ya, yetişirim şu sona kadar. Bana Faik kit salsana. Ananı avradını, adam orada da adam var ya.
attım abi.
Yo sen bandajları al abicim. Senin arkadaşın gelsin seni buradan alsın. Biz kaçıyoruz. Yoksa teaming olacak.
Watch out.
Kimseyi vurmayın ha.
Ama abi attım şurada.
Oyun sonuna kadar canlı kalın.
Canın
Alan geldi gene, Allah belasını vermesin. Yeter. Yeter, acı çektik Faik. Arkadaşlar bunu bu arada kesinlikle yapmanızı tavsiye etmiyoruz cidden.
Abi
Tamam, onlar orada sıksa da dert değil. Soldan kaçarız. Rahat ol. Bayağı iyi çıktık ama. Sana bir şey söyleyeyim mi? on beş leşim var lan benim. Hadi beş altı tanesi bottu da. Yani bayağı adam devirdik seninle.
sen ne demeyelim de abi.
Yok yok senle senle. Sen alışacaksın oğlum. Sen ananın gardından P C'de pool oynayarak doğmadın. Mobil, mobil oynuyordun. Kafeye gidip oynuyordun. Biz sürekli bu oyunun üstündeyiz. Sen de oynarsan sen de böyle olursun zaten.
Ama seninle oynamak ayrı bir zevkli abi ya.
<laughs> Yerim seni. Köprüyü kapatalım, yürü yürü. Yani inşallah köprüyü kapatırız. Faik bu arada arkadaşlar on altı yaşında. Bitlisli kendisi. Gayet güzel bir kardeşçiğimiz. Zıplıyorlar bir de.
G ailesi tarafından sevilirim inşallah.
İyi, sevilirsin tabii ki sevilirsin. Olur mu oğlum, onun lafı mı olur?
Hani öyle katılıyorlar ya abi.
<laughs> <laughs> Eee ne bok yiyeceğiz? Köprü dolu. Faik. Adam var önümüzde Faik.
Nerede abi? Gördüm.
Lan bu o çocukmuş.
Işınlandı.
Lan bu o çocukmuş.
Abi şurada da bir adam vardı. Vardı, kaçtı o da.
Lan Yusuf. Yusuf, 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 özür dilerim, özür dilerim.
Şurada abi.
Abicim ben bizi görmeye zannediyorsun zan. Aa, abim oğlum gelip burada durulmaz ki. Ben sana oyun sonuna kadar gözük. Ha sen köprüyü geçemedin değil mi büyük ihtimalle? Çocuğu harcadık.
Mantardan mı?
Araç geliyor. İkisini de aldım, ikisini de aldım. Rahat ol, rahat ol. Lootumuz var Faik.
Şuradaki.
Çok sağlam lootumuz var oğlum. Hadi. We can do this shit guys.
Man Mantarın içinde midir? Tepenin arkasında mıdır? Nerededir anlayamadım abi.
Mantarın içinde, tepenin arkasında büyük. Bu zaten yavaştan bana gelsene.
Gelirim sana.
Allah aşkına sniper koyarsanız video bitiyor mu anası?
Ha şurada.
Tamam sen rahat ol, rahat ol, rahat ol. Şimdi Faik atlaman lazım fastaraca.
Abi
Geçeceğiz. Ne lazım, bir şey lazım mı?
aldım aldım da aldım. Sıkıntı yok.
Faik burayı yara yara geçmemiz lazım Faik.
He abi.
Yara yara. Ama nasıl?
Adamları görmüyorum. Abi senin dürbünün ne?
Altı da var. Sıkıntı yok benim dürbünlerim.
Tamam.
Aa temiz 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 temiz. Sağdalar. Tamam sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Tamam. Allah belasını vermesin, kör oldum.
Oğlum bu ne lan? Bütün takımlar bize kafa atıyor. Neredeler?
Yayında da değil. Oo.
Güzel. Ben arkayı halledeceğim önce.
Ağacın arkasında.
Hangi ağaç?
Abi çok pis vuruyor hem de. Dur sana.
Tamam Faik oraya bak, buraya bakma. Gel bana doğru. Oğlum Faik oraya.
Abi uzakta, çok uzakta, çok uzakta.
Tamam gel. Yani niye bakıyorsun oğlum, canın az.
Bakmadım ki abi, saklanmıştım. Tepenin arkasından çimin içinden vuruyor.
Tamam bunlar bizimkiler, okey. Kaldırıyorum seni. Oo, çok canlar yanacak kanka. Gitin her şeyin var değil mi?
Var var abi, sıkıntı yok.
Bir bende bir sniper olsa. Oy.
Abi tam karşıdaki tepede. Gördün mü?
Bayağı vurdum ona. beş elli altı isteyebilirim senden birazdan. Ben şurada bir sniper var mı ona bakacağım.
Vereyim.
Bekle sen burada kal, bekle. Adamlar bize gelmek zorunda çünkü.
Ben onların konumunu. Buzluya buzluya geliyorlar abi.
Tamam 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 tamam. Galiba sniper'ı buldum. Tamam sniper'ı buldum, sniper'ı buldum. Onları sokmazsın değil mi?
Oha.
Döneyim mi sana?
Yok abi şu an yok, şu anlık girmezler.
Emin misin bak?
Evet.
İnşallah eminsindir.
Aşağıya indiler. Aşağıda onlar da bana bakıyorlar. Buz attım. Kafaları karışık şu anda. İki taraflı bakıyorlar ama. Birisi tepeden, birisi aşağıya inmiş.
Tamam. Al kar doksan sekizi kardeşim bana. Artık kar doksan sekizimiz var oğlum. Ananı avradını, alan dışı mıymış burası? Farkında bile değilim. Gel şöyle. Evdekiler bizimkiler, tamam mı?
Geldim abi.
Evdekiler bizimkiler, onlara elleme.
Tamam.
Oy, bizim direkt senin alan. Oy alana bak. Gel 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 gel.
Tam ağzımdan aldın abi.
Faik alan ebesinin nikahında bro.
Abi bize bakılır.
Nerede bakıyorlar ya?
Şöyle dur, sana işaret atacağım abi.
Bekle.
Şuralarda bir
Enemies ahead!
Gördün mü abi?
Baksana bir daha. Tamam aldım onun kafasını. Diğeri nerede? Diğeri soldakinde miydi?
İkisi, ikisi de orada abi. İkisi de orada.
Yürü yürü. Bak ben onlara yapacağım şerefsizliği biliyorum. Sen atla bebeğim. Atla Faik. Eyşanlık bizim işimiz bro. Madem onlar bizi kapatır ben onlara direkt kapatırım, anladın? Ama onlar onlar benim sadece önümü falan kapatabilir yani. Etrafımı kapatabilir. Ben çıkarım. Ben bunları nereye kapatırım biliyor musun?
Hiçbir bilgim yok abi.
Lobiye, lobiye. Direkt lobiye kapatırım bunları. Bak bak motora binecek, bekle. yedi bir. Gel gel gel. Abi nasıl vuramadım ya. Atla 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 atla. Sen atla, ben onların gireceği yeri çok iyi biliyorum, atla. Onlar motordayken sıkamıyor. Çok güzel bir olay bu. Yakınlaşınca sık. Anlamasınlar.
Abi şöyle.
Onlar drop'a girecek. Ağrı kesici falan bassın. Bekle. Bunu alalım bir. Aha A V M. Oraya göstermek için oradalar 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 gördüm.
Abi ben bir şey görmüyorum ki şu anda. Drop yok bende.
Nasıl yiyor onu düşmüyorsun sen? Yanlara da buz çekeceğim.
Abi yedi altmış iki var mı?
Arkaya da biraz e, sadece şu kadar var. Ha sniper için var. Arka böyle etrafımıza buz çek, tamam mı?
Sana tamam abi. Şunları attım abi sana.
Al bakalım sen şunu, yeter artık.
Abi arkamız geldi.
Arkamız gelmedi artık. Tamam bunlar bizimkiler, bırak. Bunlar bütün gün bu evin içinde mi kalacaklar ya? Sıkmayın sıkmayın sıkmayın. Silahları bırakın, sıkmayın. Faik. Oğlum bu nasıl bir alan? Bana göstermen lazım. Böyle korkarak bu oyun olmaz. Bana göster. Faik biraz güveniyor musun şu yanımızdaki buggy'ye? Aman arabaya güveniyor musun bizim?
Abi ben canı biraz var.
Sal bana arabayı. Direkt kafa atacağım, tamam mı? Direkt böyle değişik kafa atacağım içeriye.
Ya böyle kalma işte.
Tamam. Tamam. Güzel. Canlı da olur, canlı. Buz ata ata git ileriye. Ay gerçekten sardı. Buz koya koya ilerleyeceğiz abicim. Burada yapman gereken bir şey yok. Bırak.
Bir gösterdi kaçtı abi.
Pikleme. Pikleme. Burada bir adam var.
Pencereden bakıyor.
Abi. Adamın kelleyi sıyırdım. Artık sıyırmadım. Bombalıyorum yukarıyı. Faik yukarıya çıkma.
Yukarıdayım abi, dedim ki canı bir abi bir.
Oğlum yukarıya niye çıkıyorsun Faik? <laughs>
Abi çıktım vurdum da son anda ikisi birden döndü, bir tanesi vurdu öyle.
Aha, çıkmaman lazımdı bebeğim. Neyse neyse iki, iki ara yapayım ben şurada bir saniye.
Abi zaten diğerleri bizkiler değil mi?
Yo, karşımda direkt biri bekliyor. Karşı evdeler bu arada. Üst katta baksana, lava atmışlar evin içine manyaklar. Bekle. Al bakalım bunu. Aa. Bomba aşağı düştü.
Ben bunları kırabiliyorum diye biliyorum ya. Bir şarjörü kırılıyor bunlar. Çok güzel.
Çok güzel.
Bu kadar basit. Bunlar abi bir şarjörü kırılıyor. Oy oy. Oğlum. Siz ne deli adamlarsınız.
Barış abi ben seni çok seviyorum abi.
E, e, yirmi altı leş mi var bende? iki de oradan alsam yirmi sekiz. iki leşi otuz leşimiz varmış lan bu maçta.
Vallahi.
Oha.
Vallahi mi abi?
Bende hiç yok Bende ama.
Hmm.
Hiç yok ama.
Sona kal dedin abi, sona kaldık bak.
Kimseyi vurmadınız değil mi lan? Oyunun gidişatını bozmadınız.
Yok abi.
Yok.
Teaming kötü bir olay. Bu teaming'den sayılmıyor yani. Siz sonuçta arkada sadece yürüdünüz.
Abi bunu YouTube'a koyacağım mı?
Evet.
Aynen koyacağım.
Ya. Barış abi.
Çıkıyorum. Efendim abi.
Abi inşallah on milyon olursun ya. Vallahi seni çok seviyorum.
İnşallah bebeğim. Hep beraber olacak. Öpüyorum sizi. Adınız ne sizin?
E, abi Eren.
Samet.
Eren ve Samet, öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın hadi.
Tamam abi.
Arkadaşlar gayet güzel bir ee... Oğlum sanki bunlar ölmeyecekmiş gibi. Öldüler öldüler. Gayet güzel bir maç oldu. Faik Faik nasıl maçtı lan böyle?
<laughs> Abi ben hiçbir şey yapamadım ya.
Ya oğlum neyi yapamadın, saçmalama. Alışacaksın oğlum, heyecan heyecan da var sende. Toplamda yirmi sekiz leşçikle <laughs> Faik'le beraber yeni sistemiyle beraber güzel bir oyuncumuz oldu. Faik, neler düşünüyorsun bu yeni sistemin hakkında? Bu yeni alışabilecek misin?
Abi teşekkür ediyorum.
Ya oğlum teşekkür değil.
Valla alışırım.
Neler beğendin mi yani?
Alışacağım abi. Alışacağım. Alışacağım ve abi daha iyisiyle karşına olacağım inşallah.
<laughs> İnşallah da sen her zaman iyisin bro. Şimdiden arkadaşlar video eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleşmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek istersen onları da geçip izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Faik'le size sevgiler yolluyoruz. Bay bay.
Bay bay.